Karadenizliler neden hep sinirlidir? Neden hep öfkelidir? Neden hep bağırır? Ani parlamaları neden vardır? Karadeniz'de yaşamak dikey düşünmeyi gerektirir. Yani hem coğrafi hem de zihinsel olarak dikey düşünmelisin. Ani kararlar vermelisin. Çünkü tehlikelere açık bir yerdesin. Yani ovada yaşar gibi sabırlı olamazsın. Çünkü bir hakkın var. Tıpkı Artvin'de araba sürenlerin tek bir hakkı olduğu gibi. İkinci hakkın yok. O yüzden her an tetikte olmalısın. Adrenalin her an fışkırtıyorsun. Adrenalin, noradrenalin, vagus sinirin baskılanmış durumda. Gecikirsen, sabırlı olursan düşersin. Karadeniz'de gün ışığı aynı zamanda çok az. Gri bulutlar hakim. Serotonin ve dopamin salgısında güneş ışığının çok büyük bir rolü var. Serotonin ve dopamin daha az salgılanıyor ve sen serotonin ve dopamini sinirlenerek kendi vücuduna salgılatmaya çalışıyorsun. Yani sinirlenerek Karadenizliler mutlu olur. Hatta müziklerinde bu vardır. Sinirlenerek mutlu olma. Sinir Karadeniz'de bir hastalık değil, bir denge kurma mekanizmasıdır. Küçük toplulukların baskısını yüksek sesle, sinirle delme mekanizması gelişmiştir. D N A'daki genler buna göre kodlanmış ve buna göre protein sentezlemektedir. Sinirli bir Karadenizli gördüğünüzde şunu bilin ki o gri bulutların ardında, o sisin ardında bağıran çağıran sinirli bir adam değil, mutlu olmaya çalışan, kendisine serotonin ve dopamin salgılatmaya çalışan birisi vardır.